Evet, 5F sınıfında sürtünme kuvveti ile ilgili bir deneyimiz daha var. O da kitapların sayfalarının sürtünmesiyle ilgili bir etkinlik. Bunun için örnek mesela şu arkadaşlarımız 2-3 sayfa atlaya atlaya birbiri arasına sayfaları geçirsin. Şu arkadaşlarımız 15-20 sayfa atlayaraktan yapsınlar. Örneğin şu arkadaşlarımız kitabın böyle 3-4 parçasını bölüp birkaç sayfayı araya koymuş olsunlar. Yani evet, siz de çok yapın, az yapın. Görelim bakalım. Çok sayfayı karıştırınca mı sürtünme çok olacak? Az sayfayı karıştırınca mı? Ama hadi birleştirin kızlar. İki kitabı birleştirir misiniz? Evet, haydi bakalım. İki kitabı birleştiriyoruz. Arada sayfaları düzgün de olsun. Evet. Az yapan kim var? Bitmiş olması lazım az yapan. Az az böyle. Evet. Tamam kızlar, hadi biriniz bir kitabı tutun, çekin bakalım, ayrılıyor mu? Ayrıldı. Az sayfa koymuşlardı. Evet, başka bitiren var mı? Tamam, bayağı çok yapmışlar. Ayırın bakalım kızlar. Evet. Tamam, bir de buraya bakalım ne kadar birleştirmişler. Bayağı birleşmiş. Buyurun çekin bakalım. Kabı yırtmayın, söyleyeyim. Hadi, hadi, hadi. Ayrıldı. Evet. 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 Az yapmışlar galiba. Haydi. Evet, az yapınca. Evet. Haydi, çok yaptınız değil mi? Araları çok karıştırdınız. Gördüğünüz gibi çok yapınca olmadı.
Hocam kapı yırtıldı. Hocam
Evet. Bakın sayfaları çok fazla araya koymuşlar ve ayrılmıyor. Ayrılmıyor. Az olduğu için ayrıldı. Yırtılıyor ama ayrılmıyor.
Hocam çıkmıyor.
Çok olduğu için ayrılmıyor. Evet. Çıkmıyor. Evet. O halde kızlar. Kızlar.
Bakın. Dinler misiniz? Şimdi örneğin şurada kitabın bayağı bir sayfası var. Aldım. Bunu buraya koydum. Bayağı bir sayfayı buraya koydum. Bayağı bir sayfa koydum. Şimdi bunu ayırın bakalım kızlar. Ayrılıyor mu? Ne kadar kolay. Şimdi bu etkinlik bana diyor ki çok sayfayı, yani bir yondan bir yondan bir yondan bir yondan alıp bir sürü sayfayı birbirine sürtünmeyi arttırırsam kitapların kabı yırtılıyor, ayrılmıyor. Ama şurada yaptığımız gibi 30-40 sayfayı birleştirip oraya, 30-40 sayfayı birleştirip öbür tarafa koyduğumuzda kolayca ayrılıyor. Çünkü iki kitabın birbirine sürtünmesi az oluyor. İşte kitabımızda yaptığımız bu basit örnekte, etkinlikte olduğu gibi sürtünme arttıkça uygulamamız gereken kuvvet artıyor. İki kitabı bile bazen birbirinden ayıramıyoruz. Herkese kitabının kabını feda ettiği için teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Tamam, olmadı olun. Hadi bakalım.